Merhabalar abilerim, ablalarım, küçük kardeşlerim. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda sizlere arkadaşlar PUBG Mobile'de bedava bir şekilde premium sandık nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Herhangi bir VPN taktiği falan yok arkadaşlar. Sadece PUBG'nin bizlere sunduğu premium sandık yöntemidir. Şu an arkadaşlar benim görüyorsunuz profilimin hemen altında bir Purchase Bonus diye bir yazı yazıyor ve vektör deseni var orada. Hadi o da sizlerde yoksa arkadaşlar şurada biliyorsunuz bir sürpriz kutusu gibi. Bunun tam olarak ne olur bilmiyorum ama sürpriz kutusu diyeyim. Onun aşağısında iki tane ok var. Ona bastığımız zaman arkadaşlar yeni gelen etkinlik Chicken Treasure. Hani bakın şöyle bir şey, tam olarak bilmiyorum adını. Chicken Treasure'a basıyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz paralı öğeler var işte. Ben burada açmıştım ama birçok şeyi bana vermedi. Her neyse arkadaşlar, aşağıda da gördüğünüz üzere bir tane tavuk var bakın tam sağ alt köşemizde. Tavuğumuzun üzerine basıyoruz. Bir daha tavuğumuzun üzerine bastıktan sonra arkadaşlar bedava bir şekilde premium sandık elde etmiş bulunmaktayız. Buralarda falan premium sandık yok dostlarım. Yani burada da bassanız yine alamazsınız. Ardından envanterimize geliyoruz ve buradan premium sandığımıza bakıyoruz. Şimdi premium sandığımız yok ama yakında yeni kostümleriyle bizlerin gelecek premium sandık. Bu videomda bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında VX ekibi olarak gameplay videolarımız gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.